Ali Fuat Bodur Doğu Güneydoğu Kültür Sanat Platformu Başkanı. Sizi, o her zaman olduğu gibi yanımızda onu da birazdan alacağım bu için. Yine birazdan aktaracağız. Çok değerli misafirlerimiz aramızda var. Evet, olacak. Sahneye davet etmek istiyorum efendim. Buyurun. Sabahlar <laughs> getirdiniz. <laughs> <laughs> Yaradan ve yaratılmışların şerefine. ol

Allahu Teala علينا ve aleyhi ecmaîn. Ya Rabbi, ehdi beyt asfile ve hiqqan olarak peygamberin ve onun beytinin yolundan gidenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Fatiha suresini gelin oruçlu ağızlarla, tertemiz gönüllerle hep beraber okuyalım. Muharrem ayı Müslümanlar için dini, tarihi ve kültürel açıdan birçok olayın yaşandığı önemli bir zaman dilimidir. Muharrem ayı ilahi bereket ve feyzin ve keremin coştuğu ve bollaştığı bir aydır. Müslümanlar için bir milat, tüm insanlık için tarihi bir dönüm noktasıdır. Bu ayın içerisinde Aşure ve Kerbela olayı İslam toplumlarının hemen hemen hepsi için önemli bir ortak nokta ve unsurları ifade etmektedir. Kerbela'nın bize en büyük mesajı birliktir, beraberliktir, vahdettir ve kardeşliktir. Eğer bu mesajı hayata dönüştüremezsek İslam coğrafyasında üzünün ve matemin en acı hikayelerini yaşamaya devam edeceğiz. Ehlibeyt referansla tüm İslam alemi Anadolu'dan Balkanlardan ta Çin'e kadar akıl, bilim, ilim, hak, hukuk, sevgi, dayanışma, paylaşma, kadın erkek eşitliği, medeniyet, merhamet, sanat, kültür, ve bütün insanı insan yapan değerlerle taşlandırılmış, yorulmuş bir anlayış. Bunun içinde Alevisiyle, Sünnisiyle, Şafisi herkes vardır ama. Ve ehli bütün bu inananların ortak çatısıdır.